Şehrin sağlık, huzur, güven ve
Cumhuriyet Halk Partili Meclis Üyesi Hasan İpek, iki kez mahkeme tarafından yürütmeyi durdurma kararı verilen Kurupelit'teki otel projesi yapılacak alanın satışa çıkarılmasına tepki göstererek Atakum'un rant merkezi olarak değerlendirildiğini öne sürdü.
Şimdi buradaki 6. sıradaki yer Atakum'da biliyorsunuz Kurupelit Yat Limanı'nın üst tarafında itfaiye yeri var ve bitişiğinde yine Samsunspor taraftarlarının sürekli kuruluş yıldönümleri kutladıkları, insanların akşamları oturduğu, seyyar sandalyelerle kutlamalar yaptığı ve de muhabbet ettiği ortam bir yer. Burayla ilgili siz daha önce belediye meclisine burasının otel olması ile ilgili bir teklif gelmişti. Bu teklif biliyorsunuz vatandaşlar ve mahkemeye taşınmıştı. Mahkeme bu kararı iptal etmişti. Tekrar yeni bir iki cümle değiştirerek, yani Yalı Kafe'de yaptığı gibi yine karar aldınız, alındı burada. Yine mahkemeye taşındı. Mahkeme yine yürütmeyi duruma iptal verdi. Tekrar karar aldınız. Şimdi yine mahkeme aşamasına, bu mahkeme aşaması devam ederken siz burayı satmaya getiriyorsunuz. Sayın Başkanım, Allah rızası için. Yani şu bekleyelim ya, bu mahkeme bitsin, kesin karar verilsin. Yani burada niye bu kadar ısrarcı davranıyorsunuz? Ben bunu bir türlü anlayamadım. Yani benim bir de şeyim şu, görüntü de şu. Yani buradaki yapı bozulacak. Gerçekten akşamlar Atakum'a hepiniz geliyorsunuz. İlk adımda yaşayan insanlar da akşamları geliyor, Atakum'da geziyor, tozuyor. Ya yapmayalım bu Atakum'a sahip çıkalım. Atakum sahiline sahip çıkalım. Bu şehrin değeri. Bak bütün çevre illerdeki insanlar sırf Atakum sahiline gezmek için geliyorlar. Bu Atakum sahiline sahip çıkalım diyorum. Şimdi Büyükşehir Belediyesi son zamanlarda şöyle bir şey yapmaya başladı Sayın Başkanım. Benim gördüğüm şu. Hem Batı Çevre yolunda hem işte 19 dönümlük Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı üzerindeki yeri satıldı. Park alanı satıldı. Şimdi sanki Atakum ilçesinin sınırları içindeki araziler Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesini finanse eden bir rant merkezi olarak değerlendiriyor. Şimdi bakın biz sel oldu değil mi? Mesela Cani'yi falan sel bastı. Şimdi bakın diyorum ki ben burada bütün meclislerde arkadaşlara da rica ediyorum. Vicdanınıza elinizi koyun. Şu yeşil alanları yok etmeyelim diyorum. Şimdi bakın yine Batı Çevre Yolu kapsamında Büyükşehir Belediyesi, şimdi biz dedik Atakum Belediyesi'nin meclisini yok sayarak imar açtı değil mi? Park alanını ormandan göstermişler. Yine park alanı yok. Yağmur yağdıkça Atakum altları su basmaya başladı. Her geçen gün çoğalacak. Ondan sonra da 10 sene, 15 sene sonra bizim evlatlarımız bu karar alanlara beddua edecekler. Belki de benim çocuğum da beddua edecek. Ben günümüzü düşünmeyelim. Bu yaptığımız her hata 5, 10, 15, 20 yıl sonra çıkıyor. Bu kapsamda ben bütün meclis üyesi arkadaşlardan rica ediyorum. Bunun siyaseti yok. Bakın her geçen gün kötüye gidiyoruz. Elinizi vicdanına koyun. Lütfen şu yeşil alanları yok etmeyelim.
Otel alanının satışını içeren gündem maddesi komisyonda oy çokluğuyla kabul edilerek meclise havale edildi.
Peki teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündemimizin 10. maddesi.